Efendim, e, Sezen Aksu'nun şarkısı öncesinde çok güzel bir düz yazı paylaştık sizlerle. E, Mehmet Sunay'ın yazısıydı bu e, ve orada bir köy var uzakta adlı yazısını paylaştık. Şimdi sevgili dinleyicilerimizden bilgisayar mühendisi ve aynı zamanda blog yazarı Mehmet Sunay telefon hattımızda, merhaba diyelim. Mehmet Bey merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar. Yağmurlu, bir o kadar da soğuk, güzel bir Antalya akşamından sesimin ulaştığı herkese sıcacık bir merhaba gönderiyorum Haluk Bey. Çok teşekkür ediyorum. Çok duygulanarak paylaştığınız yazımı.
Çok teşekkür ederiz. Duygulanmamak elde değil ki, içimizdeki hasretleri o kadar güzel dile getirmişsiniz ki özlemleri. Gönlünüze, kaleminize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Bu yazının özellikle e, sizin frekansınızda ve bu samimi içten programda yer alması istedim. Çünkü biliyorum Türkiye'nin dört bir yerinde milyonlarca kalbe dokunmayı başaran bir programsınız. Ee, siz Haluk Bey ve nezdinizde Nurhayat Hanım'a selamlarımı göndermiş olayım bu vesileyle. Ee, ve benim bulunduğum bölgede çok yoğun bir dinleyici kitlesine sahipsiniz. Bu arada ben de aynı zamanda uzun senelerdir sektördeyim. Ee, televizyon programcısı ve e, radyo programcısıyım.
Ne güzel. Ben de diyecektim ki sizi tanıyalım lütfen diyecektim. Siz tanıtmaya başladınız.
Bunu şunun için söylüyorum. Hem sektördeyim çünkü biliyorsunuz e, bu alanda olan insanlardan çok fazla bu tarz şeyleri duyamazsınız, duymazsınız. Ama ben uzun zamandır sizi takip ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bu samimi sıcak frekans takip ediyorum. O yüzden yazımın e, sizde olmasını, bu programda yer almasını istedim. E, siz de yer verdiniz. Bu bahsi, az önce e, okuduğunuz düz yazı sosyal medyada ve görsel basında yer aldı e, birkaç gündür.
Ne güzel. Hı hı.
Sizde olması benim için ayrı bir gurur kaynağı, demin de belirttiğim gibi. Çok mersi, sağ olun.
Biz de çok biz, biz de çok büyük mutluluk duyduk. Zevk alarak e, efendim programımızda yer verdik. Ne güzel, siz de bizimle aynı sektör içerisindesiniz. E, gerçekten iletişim çok büyük bir güç ve çok önemli bir sektör. Öyle değil mi Mehmet Bey?
Aynen öyle. İletişimi doğru kurmak da çok önemli. İnsanlara dokunabilmek, az önce bahsetmeye çalıştığım oydu. Ee, insanların kalbine dokunabilmek, onları anlayabilmek, kendinizi iyi ifade edebilmek, hayatta birilerini e, biriktirebilmek, yaşarken sevdiğiniz insanların elini sımsıkı tutabilmek, onlara varlığınızı hissettirmek, bütün bunlar çok önemli şeyler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, ama yaşarken bunu yapmak gerçekten çok önemli. Ee, insan bazen buna, bazen değil birçok zaman buna ihtiyaç, ihtiyacı olduğunu hissediyor. Zaman zaman demoralize oluyoruz, mutsuz oluyoruz. Sıcacık bir merhabaya, içten bir hal hatır sormaya ihtiyacımızın olduğu, birilerinin güvenini elini omzumuzda hissettiğimiz, hissetmeye ihtiyacımız olduğu zamanlarda bunu yaşamak çok güzel. Onu belirtmek istedim.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, şimdi Mehmet Bey, e, efendim aslında çok güzel hasretleri dile getiriyorsunuz dedik, özlemleri. Şu an yaşayamadığımız, maalesef ki bugünlerde, günümüzde yaşayamadığımız, özellikle büyük şehirlerimizde hasret kaldığımız e, o e, hani nasıl diyelim, A V M heyecanı demişsiniz de çok hoşuma gitti benim. Şimdi e, artık çocuklar, çocuklarımız e, hafta sonu gelse de bir an önce işte annemizi babamızı alsak, A V M'ye gitsek, A V M'de işte, e, işte ne bileyim hamburger yiyebilsek, sonrasında hamburgerin patatesin sonrasında işte gitsek oyuncak, işte oyun alanlarında e, o müthiş derecede e, hani radyasyonun çok olduğu ve hani e, belki e, geçen haftalarda da haberlerde de izledik.
Hı hı. Hı hı.
E, birçok bulaşıcı hastalığın bulaşma riskinin bulunduğu ortamlardan artık çocuklarımız bize medet umar hale geldiler.
Hı
A V M'siz ve işte böyle e, bir hafta sonu, A V M'siz bir hafta sonu düşünemiyoruz bile maalesef.
hı. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim, ben birkaç yıldır özel bir dil okulunda e, görev almaktayım ve çocuklarla iç içe farklı zamanlar geçiriyoruz onlarla birlikte, eğitimci arkadaşlarımızla birlikte.
Evet.
E, büyük şehir merkezlerinde ve e, kırsal kesimde, köylerimizdeki okullarda zaman zaman gittiğim zaman aradaki farkı e, görebiliyorum, çok net görebiliyorum. İnanın bahsettiğiniz şeyler birçok çocuğu doyumsuz yapıyor ve yaş ilerledikçe artık onları pahalı oyuncaklarla, aldığınız hediyelerle mutlu edememeye başlıyorsunuz ve beklentilerinin çıtası her geçen gün biraz daha yukarıya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama az yazımda belirttiğim köy okullarında insanlar çok daha samimi bir şekilde yetiştiriyorlar çocuklarını. Gerçekten çıkışta A A V M'sine gidip e, eğleneceğiz yerine bugün e, derslerinde başarılı olursam belki ailecek bir pikniğe gidebiliriz ya da çok sevdiğim bir arkadaşına konuk olabiliriz diyorlar.
Hı hı.
E, doksan yaşında bir dedem var benim, Mehmet Özenç isminde. E, onunla da bir röportajım vardı. O şundan bahsetmişti, çok hoşuma gitti.
Evet.
E, Mehmet, kırk elli sene önce insanlar ellerine çıralarını alır, akşam oturmaya giderdi.
Hı hı.
E, mısır patlatılırdı, bulgur haşlanırdı, haşhaş da verdik birazcık da içerisinde.
Evet. Hı hı.
Yani hani sohbet olurdu.
Hı hı.
Televizyon, sosyal medya, internet tabii ki kötü şeyler değil. Radyolar tabii ki kötü şeyler değil. Bakın iletişimdeyiz şu anda.
Hı hı.
Çok güzel şeyler paylaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama neyi, nerede, ne zaman ve ne miktarda yapacağınızı bilmek, dozajını ayarlamak çok önemli. Sanırım son zamanlarda biraz bunu kaçırıyoruz. Kaçırdığımız gibi çocuklarımızın, yetiştirdiğimiz çocukların da e, ayarlayamamasını e, daha doğrusu kontrol edemiyoruz diye düşünüyorum. Ben bu değerlerimizi kaybetmemek çok önemli. Yozlaşmamak çok önemli. Büyürken, çağa ayak uydururken aynı zamanda az önce de belirttiğim gibi değerlerimize, benliğimize, bizi biz yapan etkenlere sahip çıkmak çok önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir yazı okumuştuk, paylaşmıştık geçen günlerde. Ee, çok şaşırtmıştı bizi. Silikon Vadisi, malumunuz dünyada bütün teknolojinin e, bilgisayar altyapılarını, siz de bilgisayar mühendisisiniz.
Hı.
E, yani e, artık e, temelinin oluşturulduğu bir yer değil mi Silikon Vadisi?
Evet, evet.
Ve işte bu Silikon Vadisi'nde e, buradaki işte mühendislerin ve orada görev alan bilim insanlarının çocukları teknolojiden, inanamadım ben, e, mümkün olabildiği kadar uzak tutuluyor.
Evet.
Belli bir yaşa kadar ama. Belli bir yaşa kadar.
Hı hı.
Ve e, neden diye acaba sorgulandığında da işte çocukların belli bir yaşa kadar çocukluklarını işte bizim o geçmişte yaşadığımız gibi aynı oyunlarla, geçmiş o seksenli doksanlı belki de daha önceki yıllarda oynamış olduğumuz çocuk oyunlarıyla ya da sokakta ya da bahçede geçirdiğimiz vakitlerle çocuklarının belli bir yaşa kadar vakitlerini geçirmesinin doğru olduğunu düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu insanlar yanlış mı düşünüyor acaba diye de sorgulamak gerekiyor.
Ee, şunu söylemek istiyorum ben. Eğitimimi yurt dışında tamamladım ve öğrenim gördüğüm süre zarfı boyunca birçok ülkeye gittim.
Evet.
Amerika, Polonya, Bulgaristan bunlardan birkaç tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Orada gözlemlediğim bir iki şeyi aktaracağım size.
Lütfen.
Bahsettiğiniz nokta çok doğru ama sadece çocuklar için değil, ebeveynleri için de ben bunu söylemeliyim.
Kesinlikle.
Bakın ben günümüzde inanılmaz büyüklükte cep telefonu tüketimi var.
Hı hı. Maalesef.
Ee, ve insanlar sadece ihtiyaçları doğrultusunda değil, yeni bir model çıktığı zaman bütçelerini göz ardı ederek sadece o telefona sahip olma hırsıyla adeta, doğru bir tabir mi olacak bilmiyorum ama e, marketlere saldırıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, sadece o bir kullandıkları telefonun bir üst modeline sahip olabilmek adına yapıyorlar bunları. Ama bunu yaparken bütçelerini ne, ne kadar zorlayacakları veya herhangi bir planları olmuyor.
Evet.
Ama yurt dışında, bunu kendi ülkemle ilgili bir eksi olarak söylemiyorum. Önemli olan nerede yaşadığınız değil, nasıl bir kişiliğe sahip olduğunuz ama e, birçok insanda e, sadece ihtiyaç gözeterek telefon aldıklarını ve uzun seneler kullandıklarını e, gördüm.
Hı hı. Evet.
Telefon örneğinden yola çıkıyorum çünkü hepimizin artık hayatında olmazsa olmazlarından bir cihaz. Cep telefonları, telefonlar aynı zamanda içerisinde Android işlemci barındırdıkları için bilgisayar görevini de görüyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Rahatlıkla herhangi bir dizüstü bilgisayarda yapabildiğiniz birçok şeyi cep telefonunda da yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Önemli olan aslında teknolojinin ne boyutlara geldiği veya hangi tür cihazları kullandığınız değil, ne sürede, ne kadar zamanda ve nasıl kullandığınız çok önemli. Kimlerin elinde olduğu çok önemli. Çünkü maalesef üzülerek belirtmeliyim ki ben kütüphanelere de gidiyorum burada. Bundan mesela on sene önce kütüphaneler Doluydu, daha doluydu.
Evet.
İnsanlar kitap açıp bir şeyler okuyorlardı, paylaşım yapıyorlardı.
Evet.
En azından lütfen sessiz olun diye uyarabileceğimiz birileri oluyordu. Ama artık günümüzde doğru düzgün kütüphaneye giden insanları bulmak çok zor.
Hı hı. Maalesef. Maalesef.
Parklarda sohbet edebileceğimiz